Bayağı iyi.
Merhaba arkadaşlar, günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Şu an çok alakasız bir şekilde Çallı'dayım. İsmet'le buluştum ve donuyorum. Sabah evden çıkarken başka bir kombin ayarlamıştım. Evden çıkarken yağmur yağıyordu. Kombinimi değiştirdim, bot falan giydim. Şu an ama güneş açtı çok alakasız bir şekilde. Çok aşırı soğuk hava var. İsmet say hi.
Bayağı soğuk, merhabalar.
Motora bineceğiz ama nasıl bineceğiz bilmiyorum. Ölmeme challenge yapacağız. Donarak ölmeme challenge. Bugün çok farklı planlar vardı. Domates, biber, patlıcan bize katılacaktı ama hanımefendi uyuyakaldığı için katılmıyor. Üzgün ki telafi edeceğim dedi.
Alarm kurmak çok zor.
Bak ne?
Alarm kurmak çok zor diyor.
Bak duy Pınar ne diyor?
Sabah altıda yattım.
<laughs>
Hey Siri, saat sekize alarm kur dedim yani.
Neyse işte şimdi motora bineceğiz. Tamamen spontane bir gün olacak. Yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ee, bu kez vlog uzun tutmayı düşünüyorum. Çünkü sizden çok fazla şu şekilde geri dönüş aldım. Çok soğuk. Ne olur vlogları uzun yap, şey, e, yemek yerken izliyoruz falan gibi şeyler diyorsunuz. Ben de uzun tutmaya çalışacağım. Arkadaşlar sizce İsmet'in motoruna binmek ne kadar...
Çok çabuk.
Bu bize diss mi attı az önce? <laughs> Sizce İsmet'in motoruna binmek ne kadar güvenilir?
Atla atla yarışacağız, atla.
<laughs> Saçmalama oğlum. Kardeşim bana annem eve git demiyor. Sen hayırdır ya?
Sağdan git abi. Sağdan git, sağdan. Sağdan mı? Sağdan ileriden sol yap. Sağ, sol yap.
Işıkta durmuş ki ve çok soğuk ki arkadaşlar. Oh man. Hızlı giderken rüzgardan bir şey duyulmuyor, onu fark ettim. Oğlum. Evet, lokasyonumuza geldik. Ekmek arası. Arkadaşlar Lara'da Akra'nın karşısında İsmetler yeni bir mekan açtılar böyle arkada gördüğünüz yer ekmek arası. Oraya kahvaltıya geldik şimdi. İsmet bize tost yapıyor. Şimdi size İsmet'in tost yapışını göstereceğim. Eğer <laughs> buraya Talat yirmi koduyla gelirseniz İsmet size yüzde yirmi indirim yapacak arkadaşlar. Talat yirmi koduyla. Unutmayın.
Talat yirmi koduyla.
<laughs>
Vay.
Yakın çekim alalım lütfen.
<laughs> Yaklaştır.
Tostçu Erol. <laughs> Arkadaşlar İsmetlerin dükkanından çıktık şimdi. Benim daimi mekana geldik. Akrotel'in altı vardı ya. Şu an onun etrafındayız. Motoru park ettik. Güneş çıktı da biraz ısındık. Gerçekten ısınıp donuyorduk çünkü. Müthiş bir soğuk vardı. Şimdi ayaküstü plan yapıyoruz işte. Şurada şunu yapsak, burada bunu yapsak falan filan diye İsmet'le. Agra'da bir şeyler içerken onu konuşacağız. Ne yapacağız bugün diye.
Çocuk sesi geliyor lan, nereden geliyor? Arkadaşlar biz geldik. Masa seçiyoruz. Şöyle deniz kenarı güzel bir yer olsun. Güzel bir masa vardı, doluymuş orası. Her yer dolu. Son dakika güneşli bir masa olduğumuz için te- balkona çıktık. İsmet'e kalsa arkada bir yerde oturacaktık ama ben hemen bu güzel masayı buldum. Manzaramız şöyleli. Buranın manzarasına gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Yani burada buranın dışında var ya, değmiyor yani. Hiçbir yerde yemek yemeye falan değmiyor. Şurası varken başka yerde yemek yenir mi ya? Siz karar verin. Gerçekten buna karar verin. Cennet cennet. Arkadaşlar İsmet'le fotoğraf seçmeye çalışıyoruz. Story atmaya karar veremedik. Kahvelerimiz geldi ama cheesecake'imizi bekliyoruz. Story atabilmek için. This is so cool.
Hadi lan.
Ne oldu?
Kanka anahtar bu.
Oha.
Akra'nın sembolünü atıyorlarmış.
Arkadaşlar cheesecake hala gelmedi. Cheesecake beklerken size etrafı göstermek istiyorum. Şu karşıda görmüş görmüş olduğunuz yer Konyaaltı.
Yeniden yapıyorlar.
<laughs> Cheesecake'i yeni fırına attılar galiba. <laughs> Mekanı iki övelim dedik. Yaptıkları harekete bak ya. Neyse arkadaşlar. Karşıda şey var. Karşı Ilgaz.
Toros daha kanka.
Sen Anadolu'nun yüce bir dağısın.
Toros, Toros.
Çok güzel manzara ya. Bayağı güzel. Sırf cheesecake'im gelmediği için story çekemiyorum. O yüzden kahvemi de bekletiyorum. İsmet kahvesini bitirdi bile. Öyle. Bekliyoruz. Beklemeye devam ki. Arkadaşlar e, cheesecake geldi ama beklemize değdi gibi görünüyor. Mükemmel görünüyor. Ben hemen story falan çekip dalıyorum bu cheesecake'lere. Güya İsmet şey güya mı denir? Zira. Zira da İsmet çok beğendi. Öyle bakış attı. Yan tarafta da çok güzel bir e, British çift var. Takılıyorlar. <laughs> Arkadaşlar e, geçen Instagram'a atmışım ya neler görmek istiyorsunuz falan filan. Yemek falan demişsiniz. Yemek deyince arkadaşlar Akra. Şimdi cheesecake'in tadına bakıyoruz ve beraber yorumluyoruz. San Sebastian severiz bilirsiniz. İlk izlenim olarak güzel. Bakalım. Çikolata sosuna var ya bayıldım. Efsane bir çikolata sosu yapmışlar. Bayağı iyi. Geçen bir yerde daha denemiştim. Story atmıştım. Onun çikolata sosu böyle bildiğin şokamel gibi bir şeydi ama bu gerçekten çok iyi. Yani cheesecake istiyorsanız, tatlı kahve yapacaksanız Akra'ya kesinlikle gelin arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim.
Cappuccino de bir de.
Hmm, cappuccino. Arkadaşlar biz tatlı yedik, kahvemizi içtik. Ee, güzel bir plan yaptık. Birkaç arkadaşı dahil ettik. <laughs> Israrla konuşamıyorum arkadaşlar. Ee, işte bowling'e gideceğiz. Burada yakınlarda bir A V M var. Aslında yakında değil. Özdilek Park mıydı neydi? Ben daha önce hiç oraya gitmedim. Özdilek Park'a bowling oynamaya gideceğiz. Bowling'i de geçenlerde oynamıştım. Ahmetlerle beraber oynamıştım. Bu arada akşam Ahmetlerle beraber buluşacağız. Ee, İsmetlerin bir boyunun ölçüsünü alayım diyorum bowling'de. Ama geçen bowling oynarken sağ elime baş, baş parmağının tırnağını şey yaptım. Kaybettim gibi bir şey. Bowling topu neyse arkadaşlar. <laughs> Ben e, konuşamıyorum burada. Ortada biraz ses var. Birazdan devam edeceğim videoya. Arkadaşlar Akra'dan çıktık şimdi. <laughs> Yazın, yan tarafta e, böyle bir couple, bir de yanlarında çocukları gibi biri vardı.
Ee, çok güzel British aksanıyla konuşuyorlardı ama sürekli lafın arasına girdikleri için şey yapamadım. Çıkarken de biraz onlarla lafladık. Enjoylar mı enjoylar falan. Her neyse.
Bizi İngiltere'ye çağırdılar.
<laughs> Bizi İngiltere'ye çağırdılar.
<laughs>
Gelin bizim e, şey bahçıvanın ol, ba bahçıvanlık falan yapın dediler.
Biz size çalışma izni vereceğiz. Ayarlarım ben dediler.
Her neyse.
Biz de burayı bırakamayız dedik.
E, <laughs> hedefledik iki bin yirmi üç gelemeyiz o yüzden.
Türkiye süper güç olacak dedik. <laughs> Son, son, son bir sene kalmış şurada.
<laughs> Onları da bırakıp gidemeyiz yani.
Niye gidelim yani? <laughs>
Şimdi bowling oynamaya gidiyoruz. Böyle bir plan yaptık. Bowling planı. Ben niye motoru burada sanıyorum ama bu tarafa doğru ilerliyordum. Her neyse bowling'e gidiyor ki bunların bir boylarının ölçüsünü alayım arkadaşlar. Çok güveniyorlarmış kendilerine bowling'de. Öyle. Buse gelecek. Sen arkadaşını çağırdın mı?
Kahve içiyor şu arkadaşım.
Oh man. Buse diye bir arkadaşımız var.
O da Özbek Star'da içiyor.
<laughs> Ortak arkadaşımız. O gelecek. Üçümüz bir bowling oynayacağız. Ben bir gideyim bunların boylarının ölçüsünü alayım dediğim gibi. Yine de havada yine tekrar güneş gitmiş ve soğumaya başlamış arkadaşlar. Bir soğuk bir sıcak gerçekten anlam veremiyorum. Geçen zaten geçen hafta Amazon ormanlarındaymışız gibi bir yağmur yağdı. Bir hafta geceli gündüzlü. Dedim ki ne oluyoruz amık? <laughs> Yani ne oluyoruz bir hafta boyunca Amazon'da falandık. Oh man. <laughs> Selam arkadaşlar, Motovlog kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bir yaklaşık kaç dakikalık yolumuz var?
on beş yirmi falan.
on beş yirmi dakika boyunca yüz felci geçireceğiz burada. Donacağız, öleceğiz gerçekten.
Bir de Azrail'le zar atacağız.
Azrail'e zar atacağız. Aynen öyle. This Azrail.
<laughs> Ama
Bu ışık ne kadar lan? Hadi.
otuz kırk saniyesi var.
Soğuk geç. Oha bir. Enes Batur geçiyor arkadan, gördünüz mü? İnşallah görünmüştür.
Nerede lan?
Siyah hamur muydu neydi? Benden bu ömrümü çalanı getir arkadaşlar. Adamlar uçtu lan. Ne oluyor oğlum? Getir çetesi. <laughs> Arkadaşlar dondum, dondum, dondum. Çok soğuk. Bacaklarımı hissetmiyorum. Şu an nasıl yürüdüğümün de farkında değilim. Buse gelmiş, kızı da beklettik abi. Bizi bekliyormuş. Biz A V M'ye geçiyor ki. H E S kodu maske K çıkra K.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaş, bu, arkadaşlar Buse ile buluştuk ve bowling salonuna geldik.
Talat kanalına hoş geldin.
Burası ne?
Ben çok utanıyorum.
Küçük tema park mı?
Aynen, küçük tema park.
Küçük ama. Küçük
Buranın bowling salonu nasıl?
Güzel.
Şöyle bir mekana geldik. Güzel mi bowling yeri? Arkadaşlar bowlingden önce bir langırt atalım dediler de. Bakalım langırtla kim iyi? Burada çok fazla gürültü var ama umarım sesim geliyordur. Langırt'ta İsmet kazandı çünkü langırt bozuktu abi. Bozuk langırt'ta kazandı. Şimdi ilk olarak Buse atıyor. Bakalım. Skor tablomuz şu anda bu şekilde. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak? Atarsın atarsın.
İki kilolu mu aldın?
<laughs> Small mu? Hızlı at, hızlı. Oh my goodness. Hayatım işte o benim hayatım. Vay vay. Ya abi bu ne, ben kimle oynamaya geldim ya? Ben anlamadım. İsmet strike yaptı az önce ama çekemedim. Hepsini devirdi.
Evet, Talat geliyor.
Talat hadi.
Yan masaya gidecek şimdi. Çocuklar var orada da. Vay. iki üç tane deviririz.
<laughs> Birazdan şimdi hepsini devireceğim.
Ha.
X var.
O rakibin niye inancın tam oluyor?
Daha pozitif değil.
Bu, bu yüzden kaybediyorsun işte. <laughs>
Aa.
iki üç tane. <laughs> Talat ağla.
Ben de yapabilirim.
Kanka birazdan sana ekstra verecek strike yaptığın için. İsmet'e birazdan ekstra verecek. Evet. Oh no! Abi az önce ben de strike yaptım. Buse de strike yaptı ama Buse çok şey yaptı. Hırs değil, çok şanslı oldu. Ben anlamadım. Evet, scoreboard güncellemesi. Buse yine yıkıkları oynuyor. Bakıyoruz, ben kırk dokuz puan, Buse on puan. İsmet kaç puanını göremedim. İsmet de yirmi altı puan. Ve bana İsmet diyor ki fark kapanıyor. Ne? Evet, kazanan belli arkadaşlar. Ben kazandım. Bravo. Alkış alabilir miyim? Alkış alabilir miyim? Bu ne yazım yapmış?
Bir daha çek. Geri çekip çarpıyormuş bir şey.
Biraz ısınayım, biraz kardeşim.
Bir.
iki yüz.
Bence dört yüzü var.
Çok yavrum.
<laughs>
iki yüz dedim kanka. Aa! Bak iki yüz dedim, bu kadar nokta atışı olmaz.
Abi yüz doksan dokuz. Oğlum çok yavaş gidiyor.
Bayağı yavaş gidiyor.
Arkadaşlar para tuzağı olduğunu bile bile oynuyoruz. Şunun kafayı sıkıştır şunu. Şunu al.
Abi ne olursun bana oyuncu.
Hayır abi alma. Abi tutmadı bile ya.
Çünkü bozuk, kol bozuk gitmedi.
Aynen kol bozuk.
Kanka beş saniye.
Ben Buse ve İsmet'le beraberdim. Ee, sonra <laughs> sonra İsmet arkadaşlarım burada dedi. Onların yanına gidelim falan dedi. Bu da Selim bu arada. Benim Ahmet ve Sadık diye arkadaşım var diye. Onlar bana geçen bir muhabbet anlattı işte. Bizim şöyle bir arkadaşım var, o da şöyle şöyle falan yaptı dedi. Ben de o muhabbeti burada anlatıyordum. Kız dedi ki aa falan filan dedi Selin. Sonra ben şey dedim, o kız sen misin? O <laughs> Selin oymuş yani.
Ben dedim ki o kız benim.
<laughs> Abi böyle Selin'e Selin'e <laughs> Selin'i tanımadan Selin'e Selin'i anlatıyorum.
Bana beni anlattı arkadaşlar. Evet gerçekten.
Selin diyor ki o benim. Çok garipti. Gerçekten dizi film gibi bir şeydi. Yemeğe gidelim. Arkadaşlar az önce muhabbeti anlattım ama ne kadar doğru anlattım bilmiyorum. Hepimiz birbirimizi tanıyormuşuz ama farklı arkadaş gruplarından falan. E çok spontane bir şekilde hepimiz aynı anda bir araya geldik. Hani böyle dizilerde, filmlerde olur ya, seyirci arka planda insanların birbirini tanıdığını bilir ama oyuncular bilmez falan. Çok garipti ve bugün müthiş yorgun hissediyorum kendimi.
İnsan stalkluyorum.
Kimi?
Selin'e <laughs> kaç tane tanıdık var?
<laughs> Ya gerçekten bugün müthiş yorgun hissediyorum çünkü çok fazla insanla buluştum. Bugün buluşmaya da devam edeceğim. Daha Ahmetlerle buluşacağım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çok açım. Ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Çok da yorgunum. Gerçekten bir günde bir milyon insanla buluşma challenge gibi bir şey yapıyorum arkadaşlar. Sanki bugünüm on günmüş gibi falan hissediyorum. Şimdi de Ahmetlerin yanına geçiyorum. Çok garip bir gün oluyor <laughs> benim için. Yani çarpı on yorgunluk gibi bir şey. Bir günde böyle birden fazla değil, böyle on farklı insanla falan buluşmak yordu beni. Şimdi Mac bir kafeye <laughs> geldim. Kahve içmekten kusacağım yemin ederim. Bakalım neredeymiş bunlar. Arkadaşlar ben buluştum. Şu şahıslarla. Arkadaşlar gerçekten o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Buradan sonra da sabah <laughs> Pınar vardı. Bizi ekmişti. Pınar'la buluşmayı düşünüyorum. Onun planını yaptım az önce. Enerjim ve motivasyonum olacak mı bilmiyorum. Sabahtan beri belki kırk tane falan kahve içmiş olabilirim. Öyle. Arkadaşlar bu arada ben size ayakkabılarımı göstermedim. Yeni ayakkabı aldım. Böyle. Normalde böyle ayakkabılar giymem ama sadece bu vardı ve acilen almam gerekiyordu. Bunlar benim ayakkabılarımı beğenmediler. Bunlar zevksizler, boş verin. Öyle. Yeni ayakkabılarımı da arada göstermiş olayım size. Arkadaşlar Ahmetlerden ayrıldım şimdi. <laughs> Şey dokuz yüz altmış sekiz bininci arkadaşımla buluşmaya gidiyorum ve hava gerçekten müthiş soğuk. Gerçekten müthiş soğuk. Millet kar topuyla oynuyor, soğuğunu biz çekiyoruz ya. Sabah insanlar havuza denize giriyordu ama akşam güneş gidince müthiş bir soğuk oluyor burada. Oh. Şu an domates, biber, patlıcanla buluşmak için şeye gidiyorum, ışıklara gidiyorum. Benim bir diğer daimi mekanım Işıklar Starbucks.
Tramvaya doğru ilerliyorum. Bir de tam böyle iki iş çıkış saati falan filan. Tramvay umarım kalabalık değildir ve tramvayın içi umarım so- şeydir, sıcaktır. Arkadaşlar bakın bakalım kimin... Aa çok pardon.
Ay sen arka kamerayla çekiyorsun.
<laughs> Sen ön kamerayla mı çekiyorsun?
Evet ön kamera. Merhaba.
Arkadaş bitti, bay bay. Bay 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 bay.
<laughs>
Yıl olmuş iki bin yirmi bir ya. İnsanlar yüksek kalite görmek istiyor.
Ya arkadaşlar ben kendimi görmeden nasıl video çekebilirim yani?
Asıl olay bu zaten. Kendini görmeden çekeceksin. Ben bu yüzden utanmıyorum mesela. Kendimi görsem ben utanırım.
Ben hiç utanmam.
İşte böyle bir şey abi. Ar namus yani. Utanma diye hiçbir şey kalmamış abi.
<laughs>
Gençlik. Gençlik nereye gidiyor ya?
Ben arka kamerayla nereyi çektiğimi göremem.
Heh.
Kesinlikle kendimi görmek zorundayım video çekerken.
Ama bir süre sonra alışıyorsun. Benim elim direkt otomatik kendime fokusluyor. Nasıl görünüyorum?
Biraz köşede.
Aa. <laughs> İşte arka planda mutlaka arka planda güzel bir şey vardır, onu gösteriyorumdur.
<laughs> Ne oldu? Kesinlikle. Bu nasıl bir dönmedir ya?
<laughs> Abi Pınar'la çok uzun zamandır görüşmüyoruz. En son Marmara Otel'de mi görüşmüştük?
Evet. Evet.
<gasps> Yazın, aman Allah'ım, kaç ay önce, milyon yıl önce.
Yazın. Ama şey yani okula gittiğim için, Ankara'da olduğum için normal.
Ben de çalıştığım için falan iş güç ve galiba e, bir süre sonra daha buluşamayacağız. Çünkü sömestr girdiği için ben biraz yoğun çalışacağım. Şey diyormuşum, ben öğretmenim arkadaşlar. <laughs> Şimdi ışıklara doğru eğiliyoruz. Zaten vloglarımı görüyorsunuz ya Konyaaltı ya Lara ya ışıklar. Üç tane kanser mekan, onun dışında başka bir yer bilmiyorum.
Evet gerçekten üç tane konser beş mekanda takılmanın
<laughs> Çünkü başka hiçbir yer güzel değil, iyi gelmiyor bana. Işıklarda bir kahve içmek bana iyi gelecek.
bana iyi.
<laughs> Yaralarımı saracak arkadaşlar. Bu vlog umarım istediğiniz gibi uzun olmuştur. Olabildiğince konuşmaya çalışıyorum.
Kapatıyor musun?
Yok yok kapatmıyorum.
Ha tamam.
Daha bir şey, kahve falan içeceğiz ya, konuşuruz bir şeyler. Mutlaka içerik çıkar.
Tamam, tamam artık kapat, dedikodu yapacağız.
Şuna bakın, durun, aman Allah'ım. Kürk, tilki.
Çok iğrenç bu arada.
Neyse biz dedikodu time. Arkadaşlar Salih ile ilk real buluşmamız ve Salih erken ayrılmak zorunda kaldı.
Özür dilerim.
<laughs> Ne bileyim ben daha konuşuruz falan diyordum.
Niye bir anda vlog açıyorsun şimdi sen?
Sonra açarım diyordum. Neyse.
Kapat artık şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an Antalya'nın en kuytu noktalarından birinde vlogumu kapatıyorum.
Başladık.
Sebebi fena bir rüzgar var. Pınar'la buradan ayrılıyoruz. Telefonda Pınar tutuyor şu an ve ne onlar?
Bayraklara bakın.
Çok fazla rüzgar ve donuyoruz şu an.
Esiyor. Ve şeyi anladı. Ağaçtan meyveler düştü.
Bir fırtınaya yakalandık arkadaşlar. Kafamıza şey turunçlar yağdı. Böyle bir fırtınaydı ama bütün ağaçtaki meyvelerin hepsi yere döküldü. O derece bir rüzgar vardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video...
Talat'ı Instagram'dan takip edin.
Evet, beni Instagram'dan da takip edin.
<laughs>
Sadece YouTube'dan değil. YouTube'dan da abone olabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bol video çekmeye çalışıyorum. Umarım bu video da uzun olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.